Hepinize merhaba tekrardan. Ben Oğuz Sesi. Bugün sizlere oyunları seviyoruz nokta net'in ofisinden sesleniyorum. Bu videoyu izlemenizden yirmi yirmi beş gün kadar sonra oyunları seviyoruz nokta net'e hepinizi bekliyoruz. Ee, çok güzel bir orada size site hazırladık. Ee, umuyoruz ki çok güzel yıllar geçireceğiz. Şimdi bugün, e, size kutu açılımını yapmak istediğim ürün Avermedia'nın Live Game Portable isimli ürünü. üç gün kadar önce sipariş verdim internetten. Sonunda elime ulaştı. Ben biliyorsunuz, e, kanalımda hani daha çok konsol oyunlarını, e, yayınlayan bir insandım geçtiğimiz yıllar içerisinde. Fakat son bir üç dört aydır falan memnun kalmadığım için iki tane başka üründen hani daha böyle güzel bir ürün aradığım için, e, daha doğrusu bunu aradığım için, e, o ürünlerden kurtulup biraz daha böyle P C oyunlarına yönelmiştim. Artık bundan sonra yine benim kanalımda bol bol G T A beş videoları göreceksiniz. Her gün üç yüz altmış beş gün boyunca her gün benden size bir tane video hediye armağanım olsun. Umarım beğenirsiniz tekrar, e, eskiden olduğu gibi. Ee, çok güzel bir cihaz. Hakikaten çok güzel, harika, çok güzel bir cihaz yani. Ee, hadi gelin şimdi hep birlikte kutu içi şeyine bakalım yani. İçeriğine bakalım. Hadi bay bay. Tamam, şimdi gelin hep birlikte şöyle bir kutunun içinden neler çıkıyor ona bir göz atalım. Buraya neden DualShock üçü koydum derseniz, e, şu yüzden koydum. Şimdi kutuyu açıyoruz hemen. Evet. Şimdi e, avermedia Live Gamer e, Portable'ın boyutu bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuraya bunu koyuyorum. Buraya da bunu koyuyorum. Evet. Yani kısacası daha ufak bir e, cihaz. E, bildiğiniz DualShock üçten ufacık bir cihaz diyebiliriz. Hani iki e, şöyle yaparsak benim elimin yarısı kadar bir şey ediyor. Şimdi ürün bu. Nereden ben kaydediyorum falan diye soracak olursanız buna basıyorsunuz. Tıklıyorsunuz, kayda başlıyor. Burada ışık yanıyor falan. Neyse, bundan sonraki videomda zaten göstereceğim size onu. Burada iki tane switch var, bölüm var. Bu switchler neye yarıyor derseniz, bir tanesi bakın burada böyle bilgisayar modu. Bir tanesi de S D kart modu. S D kartı alırsanız burada bakın S D kart yuvası var. Hemen bakın burada kartı takıyorsunuz. Bilgisayara ihtiyaç duymadan kaydınızı alabiliyorsunuz. Eğer bilgisayarla kayıt yapacaksınız falan, canlı yayın yapacaksınız, tekrar bilgisayar moduna alıyorsunuz. Bunu aldığınız zaman da bilgisayardan yayın yapıyorsunuz falan. Burada yine güç şeyi var, girişi var. Şimdi arka tarafına bakalım hemen hızlıca. Arka tarafında iki tane H D M I, in-out. Burada da işte kulaklık girişleri, mikrofon girişleri ki şu anda zannediyorum dünyadaki herhalde iki modelden bir tanesi, iki üç modelden biri, belki de tek mikrofonlu kulaklık destekleyen model. Hani direkt bilgisayarınız olmasa bile anında küt diye buraya işte şeylerinizi takarak direkt e, mikrofon kulaklığınızı şunları takarak hemen e, headsetinizden yayı, oradan şey yapabiliyorsunuz.
E, video çekebiliyorsunuz. Burada bir tane mini e, H D M I girişi var PlayStation üç için. İşte şeyi bu. Cihaz bu. E, şöyle çevirmem gerekirse cihaz bu. Arka tarafı silikon bu arada. Çok ilginç güzel bir materyalden yapmışlar. Silikon. E, şöyle tutayım. Şimdi gelin hep birlikte kutunun içinden başka neler çıkıyor. Şöyle bir bakalım. Burada böyle bir şey var. Ee, şunu bir kere şuraya kaldırayım ben. Tamam. Ee, bu ne? Ha. Böyle bir e, XSplit şeyi veriyor size. Kartı veriyor. Bu kartın e, içinde e, bir şey var. İşte sizin hani üç ay boyunca şimdi bana bu e, evet üç ay boyunca kullanabileceğim işte kodun olduğu e, şey yazıyor burada da yine. Buradan böyle XSplit'in premium versiyonunu tabii ki, yani paralı versiyonunu üç ay boyunca bedava kullanabileceğim demektir bu. Bunu da böyle koyalım. Bakalım başka neler çıkıyor kutunun içinden. Şöyle bir hemen şey yapayım. Evet, böyle bir kutu. Neresinden açılıyor bu? Ha, burasından açılıyormuş. Şöyle açalım bakalım. Tahmin ettiğim şeyler muhtemelen içinden çıkacak olanlar ama hani daha önce biliyorsunuz çok kullandığım için böyle aletleri. Evet, daha boş, başka bir şey yok. Bu ne? Ha, çantası çıktı. Bakın böyle güzel bir çantası var. Ben de şu an ilk defa görüyorum sizlerle birlikte. Ee, bakın avermedia logolu böyle güzel bir e, kılıfla geliyor. Bakalım içine hemen bunu tıkalım. Şöyle diye tıklıyorsunuz. Buradan da bunu kapadınız mı? Ha, tamam işte size böyle portable bir e, kayıt cihazı bu. Ee, onun dışında bu ne? Ha, bildiğiniz işte H D M I. İki tane H D M I var. Fakat bu H D M I'lerin boyutu hakikaten şey demişlerdi internette. Çok kısa demişlerdi. Ben inanmamıştım. Ulan bu ne minicik. Hakikaten minik. Neyse. Bu nedir? Ha, bildiğiniz işte şey e, kabloları yine ses için. Bu ha, PlayStation üç için mini H D M I kablosu var. İsterseniz hemen bunu da açayım size göstereyim. Mini H D M I PlayStation üç için. Hemen şöyle şuradan bakın. Bu PlayStation üçe giren alan. Bu da bu cihaza girecek olan, yani bu cihazın şu kısmına. Hemen şuradan şöyle. Evet, bakın tam buraya. Zaten burada şey yazıyor. A V in yazıyor. Pardon, ters çevireceğim. Şu an buradan hakikaten geçirmek zor oluyor. Bir dakika. Evet. Bu şekilde bakın böyle takıyorsunuz falan. Ee, direkt işte PlayStation üçe takarsam ben şimdi bunu. Şuna basarsam kayda başlar yani. Öyle bir cihaz bu. Bunun dışında başka ne varmış? Hemen hızlıca geçeceğim. Bu ne? Ee, bu da Bu neymiş lo? Ha, bu da güç kablosu. Hiçbir şekilde bir elektrik şey e, zımbırtısına ihtiyacınız yok. Bunu alıyorsunuz. Buraya böyle takıyorsunuz. Aha da buraya. Bunun arkasına şuraya. Şöyle geçiriyorsunuz bunu böyle. Sonra şu U S B'yi de PlayStation üçünüze takıyorsunuz buraya. İşte size gücü oluyor. Gördünüz mü? Bu kadar. Bu kadar kolay. E, bu da e, bildiğiniz component'lar, component kabloları. Hemen bunu da açayım. Gerçi iş, işime yaramayacak ama e, bu da e, Xbox üç yüz altmış için e, component kabloları. Yani içinden çıkanlar bunlardır. Falandır filandır feşmekandır. Bundan sonra benim kanalıma güç verecek olan cihaz e, budur pampalar. E, görüşmek üzere. Hadi bay bay. Ha, bu arada bir ekleme daha yapacağım. Videoyu kapattıktan sonra aklıma geldi. Bu kutunun içinden de yine bu çıktı. E, bu da yine e, Avermedia'nın sitesine girerek oradan, yani artık C D üretmiyoruz diyorlar. E, C D yerine diyorlar ki işte oradan diyorlar bu Rec, e, ne bu? Evet, e, ReCentral isimli, RecCentral isimli bu programı indirerek kayıtlarınıza başlayabilirsiniz diyorlar. Onun dışında işte bildiğiniz belgeler var. Garanti belgesi falan filan peşmekan. Durum bu yani. Bay bay.